Peki hocam estetik ameliyat mesela oluyorlar. Kadınlar, erkekler de oluyor. Estetik ameliyatta bir sıkıntı var mıdır?
Olmaz olur mu? En büyük sıkıntı vardır. Estetik ameliyat çünkü şeytan ne diyor?
Mesela sadece burunda sorununuz var. Sağlık açısından olursa.
Şimdi sağlık açısından derken bunu çok bahane ediyorlar. Benim bile doktora gitse burnunda eğiklik var <laughs> dedi bana. Yani içeriden nefesim zorlanıyormuş. Belki var, biraz nefesim sıkışıyor. Ve lakin şimdi burada bir zaruret görmüyorsam, hayatımı etkileyen bir sıkıntıya düşmediğim için bunu ben kendim için mubah görmedim. Bu ameliyatı. Çünkü estetik güzellik için olursa haramdır. Fıtratı tağyirdir. Benim usta risalem de var. Fıtratı Tağyir Risalesi adı. Yani Allah'ın yarattığı şekle müdahale. Şeytan ne diyor Allah Teala'ya? Kur'an-ı Kerim'den okuyoruz bunu tabii, şeytanla görüştüğümüz için değil. Kur'an-ı Kerim'de Mevla bildirmese biz ne bileyim şeytan ne demiş.
Evet.
Ama Mevla buyuruyor ki şeytan bana dedi ki Nisa suresinin ayeti kerimesinde geçiyor. Estaizu billah. Ve la amurannehum. Orada tabii gerisi de var. Mevzumuz şuradan geliyor. Elbette ben insanlara emredeceğim. Şeytanın peygamberleri yok. Şeytan kalkıp da elçilerle kitaplar göndererek de karşımıza çıkıp emir vermiyor bize. Ama kalbimize attığı vesveselerle Allah müsaade etmiş imtihan olsun için. Bir de şeytanın adamları var. Yani şeytanı sollamış ilahiyatçılar var. Şeytanı sollamış hocalar var.
İlahiyatçılar birazdan geleceğim hocam. Burada şeyde değil mi?
Yok, şeytanı sollamış diyorum. Adam zaten bunların hepsine serbest diyor ya. Namaz da kılmasan olur diyor.
Hepsine.
Beş vakitin kazası da yok, cezası da yok diyor. Şimdi bir tanesi ilahiyatçıyım diye geçiniyor. Gezi'nin imamıydı biliyorsunuz.
Evet.
Adam en başta adam orada kazası yok, cezası yok diyor.
En baştaydı hocam.
Kılma diyor ya. Şimdi şeytan diyor ki ve lâmurannehum, ben insanlara emredeceğim. Neyle emredecek? Kendi adamları var işte. İlahiyattan var, imamdan var, <laughs> müezzinden var.
Doğru.
Her sınıf insandan şeytanın elçileri.
İşte FETÖ'cüler yerleştirmiş mesela. İmamı da yerleştirmiş, herkesi yerleştirmiş.
FETÖ, daha ne olsun, şeytanı sollamış. Şeytan kaçar ya bunlardan. Fele yugayyiranne halkallah. Ben emredeceğim yani vesveselerimle tahriz edeceğim. Teşvik edeceğim. Onlar Allah'ın yarattığı şekli değiştirecekler. Allah'ın yarattığı şekli değiştirecekleri şeytan Mevla buyuruyor ki bana böyle dedi. Mevla da buyuruyor ki men yettehidiş şeytane veliyye min dunillah. Sizin Allah'ınız var, Rahmanınız var, Mevlanız var. Beni bırakıp da bu şeytanın lafını dinleyip de bunu dost edinirseniz fakat hasire husranen mübina. Aşikar bir zararla ebedi husrana uğradı.
Yaidûn ve yümennîm. Onlara vaatler edecek kuruntular, vesveseler, tehditler. Şeytan şunu yapmazsan şöyle olur, işten atılırsın, sakalını kesmezsen ilerleyemezsin. Yok saçını şöyle yap, şeklini böyle yap. Şeytanın vesvesesi ve yümennîm, kuruntular, efendim teşvikler içerisinde. Ve mâ yaidûmuş şeytanu illâ gurûrâ. Bilsinler ki ben onların Allah'ıyım, Mevlasıyım. Şeytan onlara ne veriyorsa söz, ne vesvese veriyorsa aldatıyor. Diyor Kur'an. Aldanmayın Allah buyuruyor. Helal belli, haram belli.
Dövme mesela hocam gusül abdestinin geçmesi açısından onu mesela diyorlar ki hayır dövmeden geçiyor diyorlar.
Şeytanın emrettiği
Gözenekler açılıyor diyorlar.
şeylerden biri tabi dövme. En büyük haram. İşte diyorum sana la'anallahu vaşimete vel müstevşimete vel vasılete vel müstevsilete. Sahih hadis. Dövme yapan, yaptıran. Saçına saç ekleten, insan saçından, peruk yani saçına saç ekleten, ekleyen, ekleten. Şimdi ekleten de demiyor. Ekleyen, ekleten. İşi yapanı da dahil, işi yapanı da dahil ediyor.
İşi yapanı da.
Sahih hadis. Ondan sonra vel mütefellicati lil hüsni, güzellik için dişlerini yontturan, dişlerinin kenarlarını yontturan bilmem ne. Şimdi bir şeyler takıyorlarmış aralarına. Cevher mi mücevher mi dişleri yontuyorlar, yontuyorlar köşeler.
Evet şuralarda dişlerin bu kısmına mesela şöyle bir nazar boncuğu gibi öyle boncuklar yerleştiriyorlar.
Yontma yapanlar diyor. Dişlerini diyor o yontturanlar. Bunların hepsini beyan ediyor. Bunlara Allah lanet etmiştir. Rahmetinden tart etmiştir, ibadet etmiştir. Şimdi bu hadis-i şerifler hep fıtratı tağyir. Yani Allah'ın yarattığı şekle müdahale neticesinde bu lanet Allah'tan geliyor. Dövme yani işte estetikte fetvayı verelim de öyle geçelim. Estetiğin hükmü sağlık zarureti ise burnun kırılır, çenen kırılır, çok acayip bir nefes darlığı, nefesin kesilir. Uykuda burundaki tıkanıklıklar bazı kere uykuda çok zorluyor nefesi falan. Bu tıbbi bir yani Müslüman bir doktor artık. Allah'tan korkan, haramdan korkan bir doktor senin bu zarurettir. Kendi de zaten hisseder zaruret. Zaruret ne demek? İnsanı zora sokan demek yani. İnsan zora girerse doktora ne hacet var? Anlıyorsun ki sıkıntı. Ama bunu tabii yoruma açık. Hakikaten zaruretse bunu müsaade edilir. Ama burnum sağa dönük olsun, yok sola dönük olsun, yok çıkık olsun, ucu kalkık olsun. Ondan sonra kaşım iyi değil ne olsun, kaşını söktürsün dibinden, kaşını söktürüyor dibinden, kalem çekiyor.
Kadınlarda bu hastalığa dönüştü.
Halbuki ateş çekiyor ya. Ateş çekti oraya. Bu sana Allah'ın yarattığı şey tamam. Eğer kadının erkek gibi olursa, çok tüy olursa, artık erkeğe benzer bir durum olur. Bu ortası hepten kapanmış, iki kaş birbirine geçmişse, bu caiz derken bunun usulü, yani bunun kadın olduğunu fark ettirecek, erkekten ayrım sağlayacak ölçüde bir muamele.
O zaman caiz mi hocam?
Bu da çok nadir, enderattan yani böyle bir şey olursa olur.
Buna yani erkeğe benziyor diye erkeğe benzemekten kurtarmak için yine bak. Çünkü normali kadının bu değil.
Peki şu kadının başörtüsü olayını aslında geçtik. Örtünme konusunda.
Oradan nereden oraya geri dönelim. Şimdi estetiğe bitirip oraya geri dönelim.
Evet, oraya geri dönelim. Tamam.
Estetik konusunda sağlık zarureti yoksa caiz değildir ve haramdır ve Allah'ın Resulü'nün lanetlediği bir konudur. Allah'ın yarattığı şekle müdahaledir, şeytanın emrine uymaktır.